Gel oğlum. Bir haftadan beri seni bekliyoruz yavrum, özlüyoruz. O çocuklar baba da yavru yavrum.
Devam et, devam et, anlat.
Yavrum sen böyle değildi yavrum. Sen niçin böyle yaptı bizi üzüyor yavrum. Seslen neredeyse çık. O çocuklar perişan yavrum. Çocuklarına gidemiyorsun.
Oğlum Çaycuma Erenköy'de bir fabrika çalışıyordu. Erenköy'de çalışırken tabii orada herhalde maddi sıkıntı almış. Para alamayı falan dedi bana.
Maaşını alamamış.
3 ay.
3 ay.
Ben WhatsApp'tan ulaştım ona. Dedim ki oğlum sen dedim bana alamadın alamadın. Şimdi dünya sonu değil ki. Bırak gel dedim. Neyse. Bırak gel deyince ayın ikisinde benim oğlum o akşam geldi. Ablasının yanına. Yukarıda onun ablası. Ablasının yanına geliyor. Ablasının o akşam misafir kalıyor. Ertesi gün beni aradı. Baba ben dedi, buraya, ben dedi gidiyorum dedi. Zonguldak çocukların yanına. Oradan da yarın sabah iş yerine geçeceğim. İş yerinden de elbiselerimi alacağım. Dönüp geleceğim dedi bana. Tamam dedim ben. Oradan çocuk çarşıya indi. O kadar. Ben yeter ki oğlumu göreyim. Başka bir şey istemiyorum ben. Sadece oğlumu istiyorum. Ben parasal marasal bir şey istemiyorum ya. Parayı bırak at bir tarafa. Ben oğlumu göreyim yeter. Ben oğlumu istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Bitti. Parasal dedim şöyle kalsın. Oğlumu istiyorum. Bak herkes bak çoluk çocuk yeğenleri bekliyor. Gece uykusu yok bende. Gece uykusu yok. O akşam çocukların yanında gitmiyor.
Nereye gittiği belli mi?
Nereye gitti belli değil. Daha o telefon kapandı bitti. Benim WhatsApp'tan telefona şey yazıyor. 9. ayın ikisinde 13 23.20'den itibaren telefon tamam. Ulaşılmıyor daha. Ayın ikisinde akşama.
Hı hı.
Daha yok.
Köyden kaçta çıkmıştı peki o akşam?
8 civarında çıkmış. Demek ki 8.30 gibi çarşı ne yaptı?
Hı hı.
Tamam. Bitti.
Olay yok. Şey yok. Daha olan yok. Uşak yok. Ben oğlumu görmek istiyorum. Oğlumu. Sadece oğlumu istiyorum. Başka bir şey istemem ben.
Vallahi hocam 3 aydan beri oraya işe başladı. İşe başlayınca uşak orada değişti. Gobi de işiydin. Uşağım kanlılar mı ne yaptılar, beynim girdiler. Ailesinden sorun oldu mesela malumatımı yüzünden. Ne olduğunu anlayamadık çocuğumun. Öyle deldin. İyiydin, ailesine, çoluk çocuğuna bakıyordun mesela. Orada da bakıyordun da orada mesela patronuma iş vermeyeceğin şeyler ailesinin sorunları oldu. Kavga şey oldu. Eve gitmeyeceğim mesela. Oraya gideceğim, çocuğum değişti. Öyle deldin. Oğlum gel eve, seni özledim. Aile, uşaklar, yeğenleri seni bekliyor yavrum. Bizi üzüyor yavrum, bizi de üzüyor. Şeker hastasıyım ben.
Hepimiz bekliyoruz burada onu.
Allah aşkına ben amcasıyım. Gelsin oğlum görüşelim sağ salim bizi bul. Allah'ım bizi görelim buraya yeter.
Abicim neredeysen gel artık. Seni çok özledik.
Niye olursun oğlum yavrum gel. Bekliyoruz.
Annem babam
Özledik, çok merak ediyoruz.
7 günden beri seni bekliyoruz abicim.
Ne olur abi gel de bayram olsun.
Bak oğlum aileye tapılan buraya sen bizi böyle avlattın doğru gel. Sağ salim gel buraya.
Oğlum motoru elimde. Motorundan şey yapıyorsun yavrum, çık gel. Uşaklarını da mı özlemedi yavrum?
Neredesin? Seni çok özledim. Gittin gidin uyku yok bende. Yeğenlerin, kardeşlerin, herkes.
Duyan bir yere varsa lütfen bildirsin.
Şey, Konya'da.
İnşallah çıkar gelir. İnşallah bir yerden iyi haber alırız. Allah'ım bizi sevindirsin inşallah.
Ben şu oğlumu şurada geldim bir göreyim.
Dün gece saat çekeden abim bu yolda bekledik. Şuradan gelir diye hep merak ettik. Bir araba geçsin inşallah odur diye dua ettik Allah'a.
Hiç mısır bulamıyor. Senin gibi ev adamı nereden bulacaklar?